Güzel bir yere oynarsam bu oyunu alırız abi. Tepede adamlar var. Önümüzdeki tepede adamlar var. Sollu git.
Eve dalayım mı?
Tamam anasını satayım ya.
DBS mi adam?
<laughs>
DBS'ine çok güveniyorum valla.
Ben çok güvenmiyorum abi. Çok güzel.
Geber lan.
Beni bırak, beni bırak abi.
Aşağı.
Bende şey var. Şey gelen adam yok değil mi? A'da DBS buldum. Ben DBS'i aldım abi.
Tamam. Kapılar açık.
Araba durmuş.
Evet durmuş. Şuradan başlayalım abi çatışmaya. Evet karşıda abi işaret.
Biraz yakınlaşmam lazım. Bir tanesi de buradan çıktı. Bir tanesi nak.
Abi herif düşürdü beni ya. Arabanın arkasındaydım ya. Arkadan da sıkıyor. Ya nasıl görüyorsun oradan ya?
Geleceğim abi.
Görürler baba.
Helal be. Yetiş moruk hemen bana yetiş.
Yetişiyorum abi.
DBS show ya amına koyayım. Olay bu.
<laughs> Uzak mesafeydi ama yine de indirdim. Buraya geliyorlar. Gördüler burada ekmek var.
Düş.
Canım basayım da istersen 10 kişi gelsin.
DBS kardeşliği. Aa soldaki şeyde. Hey yavrum be. MK ile ilk defa kill aldım.
Çok iyi be. <laughs>
Gerçi yok, biraz önce bir kişi daha vurmuştum.
Aha karşıda işaretim. Yedi bir tane. Bir tane vursan düşecek.
Görünmüyor ki.
Tamam vurdum vurdum. Yere yıkıldı ama ha. Dikkat et.
Muhtemelen ikisi de ölür.
Aa bende molotof nasıl olmaz ya?
Ölmedi.
Birisini düşürdün.
Kaldırdı herhalde.
Ben de aldım.
Yanıyorlar.
Pompalıyor.
Girme girme içeri bomba. Ha tamam.
DBS pompalıyor.
Çok iyi abi. Çok iyi ya. Yardıranzi. Sen bundan sonra DBS'e mi döneceksin acaba? Bu bir işaret mi?
<laughs> Öyle olabilir. <laughs> Dedim ya bir süre oynayamadığım iki silah var.
<laughs> Lan ne yaptım?
Biri DBS, biri MK.
Araç. Bana 556 lazım.
Evet bana da lazım.
Aa bunlarda da yok be.
Adamlarda vardır. Yok mu?
Adamlarda 9 milim var ya.
Gerçi bana yeter ya şimdilik.
Bize arkadan paraşütlü vardı bir tane. O oynayabilir ha.
Aa doğru diyorsun abi aynen. Aa gel. Burada var.
Evet geliyor, gördüm. Şurada. Ay,
İki kişi gidiyorlar. Dua edin. Durdular. Durdular.
geldim. Nerede durdu?
Şurada.
Okey. Görüyorum herifi. Ha.
Ben çektim DBS'i gidiyorum.
Yan! Yan ulan!
Yanıyor. <laughs>
Yan! Yanacaksın. Abi arkadaki hala açıkta ya.
DBS show devam ediyor. Öldü öldü. Ha şey mi?
Hayır hayır hayır, sarı sarı. Bak sarıdan geliyor. Abi o iki kişi.
Herif ne ballı ya.
As iki kişi orada, dikkat et.
Oha. Abi kaç tane yedi? Niye düşmedi ya?
Uzak ya mesafe. Belki 20-20 falan vurmuştur.
Sen vurdun mu ona?
Hayır. Şuraya oynadı.
3 tane yedi benden ya.
Benim of alanı kötü verdi.
Ya abi bu nedir ya?
Tanesi de şuradan koşuyor. Bir tane yedi arkadaki. Ah. Neyse araba var burada da benim 556 almam lazım.
Ben işaretledim sana bir yerde ama.
Var. Lan her yer. Lan dur.
<laughs>
Abi ben şu arabayı şeye getiriyorum. Kolaya çekiyorum. Alanla gideriz. Bana bir de yelek lazım ya.
Alan geldi abi.
Lan geldi evet. Aa, oha 0-3 yelek buldum. Amına koyayım.
0-3 değildir onu ben bıraktım ya.
Abi 0. %100 canlı yelek.
Allah Allah. Dur geldim.
Valla. Gel.
O zaman benim bıraktığım o değil. Bas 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 bas.
Bu kadar olur ha. Kendi yelek üçümün de canı yok daha. Kırılmıştı tamam.
Güzel bir yere oynarsan bu oyunu alırız abi. Tepede adamlar var. Önümüzdeki tepede adamlar var. Sollu git.
Eve dalayım mı?
Ya anasını satayım ya.
DBS var nasıl olsa.
<laughs>
DBS'ine çok güveniyorum valla.
Ben çok güvenmiyorum abi. Çok güzel.
Geber lan.
Beni bırak, beni bırak abi.
Aşağı.
Bende şey var. Ne derler ona? Oet var bende. Sen orayı şey al.
Süper. Sana sis atayım mı?
Bir tane atarsan iyi olur. <laughs> Ya bu sefer kaldırman lazım.
Az siktir, bu adamdan da o çıktı. Geliyorum.
Kaskım da gitti, yeleğim de. Bunları kırdım.
Allah Allah, bu tepedekiler nereye oynayacaklar? Yap. Şerefsiz.
Yat bakayım aşağıya.
Şöyle eşek. Motorlu gelen buydu herhalde.
Birden farklı silahla ateş ediyorum abi. Türk taktiği. Burada fazla kişi var sansınlar. <laughs>
<laughs>
Şu bizi arkamdan sıkan, beni düşüren bir tane şerefsiz vardı. Ben onu arıyorum ya.
O bu şeyle gelen olmasın?
Aa bak motorlar görüntü verdi tepede.
Sarıda bir dakika, işaret. Hangi tepe?
Abi şuralardan bir yerden sıktılar aynen.
Sarıda, sarıyı mı diyor? Ha.
Pikleyip sıkıp sonra geri iniyor.
Aa. Bu gelen o zaman benim vurduğum şey motorlu değildi o zaman.
Bak ses şuradan geliyor.
Duydum. Arkadan da sıktı bana birisi. Seni düşüren herif sıktı muhtemelen bana.
Şu an görüntü vermiyorlar. Ben istiyorum ki alan daralsın, herkes buraya gelsin abi.
Tabii canım. Vallahi bir DBS bulsam ben de geçeceğim ha.
<laughs>
O kadar canımı çektirdim. Bam güm bam güm. Burada sis var. Şu bizim tepemizdekiler de korkudan inemiyorlar aşağı.
Arkaya da bakmak lazım. Onlar inmez buraya abi. Onlar alana daha şeyler. Arkamız önemli. Arkamızdan gelen bir kişi var. Şurada.
Ben gene de burayı kontrol edeyim moruk da orası sende.
Et et.
Bunların ne yapacağı belli olmaz.
2-7. Şurada. Oo, uzak sıkıyor.
Oha ya. Nasıl vurabiliyor beni o kadar uzaktan?
Gidiyorum. Geliyorum.
Binanın içine gireceğim abi. Binanın içine gireyim. Belki vururlar seni.
Vurdum ya.
Vururlar vururlar dedim abi. Oyun gitmesin ya. Neyse kask gitti. Kaskı buluruz. Yelek.
Ya Silhouette var bende de ya.
Yelek sıkıntı. Şahsiyet basıyorlar.
Aha oynuyor.
İşimize gelir bizim abi. Oynasın.
Şurada abi gördüm. Kayada. Ah be. Yedi bir tane.
Yakın mı kaya?
Sarı.
Ha uzak tamam. O, ama beni vuran o adam değildi abi.
Öyle mi?
Ben ona sıkıyordum. Onun arkadaşı uzaktan vurdu beni.
Can basıyor. Tamam bunu sen tut, ben gene arka tarafa bakayım ya.
Okey.
Burada temiz kask var ha. İki kask yanında.
Aldım aldım. Aldım aldım burada.
Ha tamam. Ya bak çocuk.
Pikleyemiyorum ki abi.
Şurada.
Onu gördüm.
Düştü. Gitti gitti.
Diğeri lazım. Diğeri nerede?
Sarıdakini düşürdüm ha.
Diğeri, abi şu ateş eden var ya, bu lazım.
Aha. Diğeri de orada bir yerde.
Bak sıkıyor bana, göremiyorum herifi. Deli olacağım ya.
Gördüm. Sarıda.
Tutar mısın abi onu? Gidiyorum.
E'ye vurdu. Tutuyorum.
İkisini de öldüreceğim ya.
Sana mı sıkıyor? Yedi bir tane.
Hayır. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Bombayı ağzımın ortasına yerleştirdim. Hah.
Adama sıktım.
Hah.
Sıkmamla patlamam bir oldu. Ben de diyorum ki ulan ne biçim vurdu lan?
Aa adam arkada.
İşaret. Yakın mı bana?
Şurada. Ya 3 tane yedi ölmedi.
Buraya da basıyorlar. Şuradan da basıyorlar.
Enerjideyim abi. Çok güzel.
Bunlar bitti.
2 kaldı.
Arkada.
Molotof geldi.
Ben attım onu.
Ha sen mi attın?
Aha.
Kimler kaldı o zaman? Sen
Tamam, karşı tepe kaldı abi.
neresi?
Herhalde şurasıdır. Şura.
Ben bir arkaya gene ne olur ne olmaz bakayım da işkillendim.
Bak bak abi. Şeytan diyor git arabayla.
Burada. Ayak sesi aldım. Lan seninkini mi aldım yoksa ben? Seninkini almışım pardon.
Ağam var ya sıkıyordum ha. <laughs>
Ya. Amına koyayım.
Arabayla gideyim mi ya?
E git. Git canım.
Yok abi yok. Oyunu satmış olurum ya.
DBS show yapar. Ya yok canım ne olacak?
Yerlerini göreyim de. Bence bunlar tepede bir yerde ya.
Abi felaket yılanlıyorlar bence ya.
Şu arkası kapanıyor abi.
Arazide bile bak ben şu...
Tamam abi tepedeler.
Evet tepede tamam belli oldu.
<laughs>
Senin yerin belli oldu. Aha gördüm herifi. Şurada işaret.
İki tane yedi.
Tamam.
Emre abi hakkını helal et. <laughs>
Ya soldakine vurdum bir tane. Ağaç arkası.
Ben gidiyorum abi, hakkını helal et.
Git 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 git. Ağaçtaki düştü. Yardır moruk yardır.
Diğeri neredeydi?
Onun sağında.
Lan! Oh, oh, oh.
Geçmiş olsun.
3 kere vurdum, herif düşmedi ya. <laughs> Biraz uzak kaldı DBS'e.
<laughs> Ben bir sıkmamla düştü işte. Sen iyi yapıştırdın orada.
Eline koluna sağlık abi.
Senin de çok iyiydi vallahi ya.